Tuvalet nerede?
Bilmiyorum.
Ne bilmiyorum, burada işte. Aa, yanından geçiyor ya. Elbisen güzelmiş. Sağ ol. Aa, cilvelere bak.
Aa Aytaç ne haber ya? Sen de mi burayı?
İyidir yavrum sen. İyi buradayım. Ne yapıyorsun?
Görüşürüz partide.
Görüşürüz.
Temiz mi içerisi?
Temiz temiz.
Çiçek gibi adamdır ha.
Hı, tanışıyor musunuz? Ne sevecen, ne güleç yüzlü ya.
Erkekler neredeyse hiç beklemiyor, ne güzel.
Hanımlar çoğu şeyi gereksiz uzatmıyor mu? Tek kişilik tuvaletler arzu ederseniz sıramı verebilir miyim?
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok centilmensiniz.
Hareketlere bak. Peçete. Peçete mi yok?
Bütün kadınlar her şeyi gereksiz uzatmıyormuş, değil mi?
Girmek ister misin?
Yok, ben her şeyi gereksiz uzatmak istiyorum da.
Dolu mu? Yok buyurun müsait.
Tabii ki müsait.
Çok iyi idare etmiyor muyum burayı?
Hı hı. Müthiş. Ya peçeten hazır.
Hı hı.
Kolonya da olsa tam olacak gibi. Ay. Sinirlerim bozuldu, pardon.
Kolonya ister misin? Ayarlayayım mı?
Var ya, biz seninle eskisi gibi olsak hemen sana bir sehpa ayarlardım. Peçeteyi de koyardık üstüne. Kolonya bulurdum sana bir de. İnanılmaz dalga geçerdim.
Eskisi gibi derken?
Eskisi gibi işte.
Olamaz mıyız?
Olamayız.
Neden?
Çünkü senin eskisiyle ilgili hiçbir fikrin yoktu ondan. Bitti mi?
Bitti bitti. Peçete bitmiş yalnız.
Şükür. Her şey bitmiş desene.
Ya bir yerden çıkaracağım bir yönetmen değil mi? Çağrı Bayrak değil mi ya?
Hangi iş çekti ki o? Of, neyse ben sana tripleyeyim. İzninizle.